Dondurucu bir soğuk yok. Soğuk. Sadece soğuk. Normal mevsim şartlarındaki soğukluk. S dokuz ya da S bir. S bir gidiyor, evet. Berlin Public. Berlin, Berlin Republik. Birleşik Berlin. Burada da bir Bahnhof var. Tren istasyonu. Yazın bu suda Siyah Nehri bot turları yapılıyor. Güzel bir şehir. Gezmekle gayet güzel. Güzel güzel. Beğendim. Abone. Buradan Bahnhof'a çıkılıyor. Şimdi bu yolun devamı ileriye doğru giderseniz bakın evsiz kendine kulübe yapmış. Yani burada yatıyorlar sokakta. Kimse bunları kaldırmıyor, tenezzül etmiyor. Bu bunların yaşam tarzında, kültürlerinde var böyle köprü altlarında. Evet, güzel bir ambiyans. Çelikten yapılma. Bunların yerde yatmak, şeyde yatmak kültürlerinde var arkadaşlar. Yani evsiz diyoruz ama bunların bile devletten aldığı askeri geçim tutarı var. Şöyle Noel Baba'yı çekelim dedik. Ho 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 ho. Normal görüntümüze döndük. Berlin B plaka. Burada plakalar baş harfleri şehrin harfine göre değişiyor. Şu köşede F var. Frankfurt'un. Bu üç harfli olanlar da cin değil. İlçeleri. İlçeleri değil, köyleri. İki harfliler köyleri, üç harfliler de ilçeleri gösteriyor. Ha, şuraya geçeceğim bak. Şu kafesliyle Berlin e, meclisin olduğu yere. Bundestag ya da neyse.